Öperiz. Out satıyor.
Hoş geldiniz.
Kolay kazanacağım, kolay bu bence bana sorarsan.
Girmeyelim. Teorileri azaltacağım arkadaşlar. Ne diyorsunuz?
Ya sen bir tanesin. Çok tatlısın bu arada.
Bu ship değil de ne kardeş?
Ebelik amı.
Eren'in sertleşme yeteneğini görmeye başladık, evet.
Abi ben anlamadım.
Eren'in anasını güldürüyorlar.
La bizi kim alabilir?
Köpek evladı. Anasına gözü koymuş. Aa, kıskanıyor it köpek. Oğlum asılı puşt bizim Yeager'miş lan. Eren. Mal Eren. Orada o zaman da malmış. Mal Eren. Bak bak mal Eren'e bak bak. Oy. Yok bizim Kel Reis biliyor şey bazı insanların deve dönüşebildiğini. O...
Aynen aynen neler yapıyor piçler.
Neyse lan yarram. Pardon <laughs> arkadaşlar pardon.
あなたが知
İşte yok Eren Misaka diyorsunuz ya, gerçek aşk diyorsunuz ya kardeşim, gerçek aşk bu. Bak düşme.
Düşme ha!
Dönüşme. Oh.
Oh Ahmet.
Nereden geldin kendisi de hatırlamıyor. Halbuki
Kenarından ya. Tek taraflı vatan tek.